Kudret. Kalkış testi yap bakalım nasıl olacak.
Bir de.
Evet. Evet arkadaşlar, sokağa çıkma yasağına da geldik. Amaç işte şurada oturup e, Twitter'ı sökeceğiz. Öyle arka pandizotu sökeceğiz işte, Twitter montajını yapacağız. Öyle yani. Air'in kumandası kayboldu. Air'in nereye düşürdüm onu, ne yaptım ya? Nasıl da?
Geldi ya. Yüksek. On numaraydı.
Of of. Ben böyle havayı seviyorum işte. Ha bak böyle soğuk olacak. Hani
Aynı köy kokusu veriyor var ya.
burası Yakuplu, Kavaklı, Gürpınar, Gürpınar diye geçiyor burası.
Buradan mı aldınız evi?
Diyor buradan değil, Afyonkarahisar'dan almıştık. Air'in kumandası. Ya şansa böyle şansa var ya.
Nereye koydunuz ya?
Poşetin içinde olmasın. Zannetmiyorum poşetin içinde olup olacağını da. Düşmüş olmasın vallahi eyvah.
Ya elimizdeydi.
Kumandaya sahip çıkamıyorum ya. İstop etsene bir arabayı. Poşetin içinde.
Baktım yok. Bu arabadan geliyor.
Ne? He, o fan çalışıyor. Kumandayı ben
Görünmüyor. Ya biri değil ki ben demir o.
şuraya bir orospu çocuğu çizdi.
Kanki yok ki.
Onun içinde video yapacağım.
Bir baksan ceplerine iyicene. Dur bakayım. Burada değil. Dur, ha burada bir şey sertlik var.
Ya düşürdük mü arabayı binerken?
Allah Allah korusun, Allah göstermesin. Baş burada şey yaptın bana. Şeyini açtın. Eğrini açtın.
Ne?
Eğri vardı. Kumandasını bir şeyini açtım burada.
Yo hiç açmadım. O şey binerken düşmüş olmasın.
Ya yok ya, buradaydı ya. Abi Tofaş güzelmiş ya. Ben de alayım bir tane Tofaş.
Vallahi ya of ya. Şu da bir türlü çıkıyor, yapamadım ya.
Abi bırak abi.
Air kumandasını ben hatırlıyor muyum? Aldım mı almadım onu da hatırlamıyorum.
Sen bagaj açtın mı hiç?
Bagajı açtım.
Bir bagaja baksan bagajda olur mu? Yatağın altında olabilir mi?
Boşaltacağım yine ya. Şu şeyi alsana, bası. Dağlıyı da yeni almıştım. <laughs> Bagaj alısını. Baksana ne oldu, Allah kahretsin.
Ne kadar aldın bunu?
Pis kullanıyorum ya. Bunun ne kadar aldı? yüz, yüz otuz lira.
Güzelmiş ya bu eğir. İyi de güzel, kumandasını <laughs> bulamıyorsun.
Eğer.
Murat abi burada olabilir mi diyeceğim? Şimdi.
Haydi bir sabah çekeceğim
Kafayı yiyeceğim ya.
Tofaş kitabı değil.
O kumanda düştü o zaman ya. Nereye düştü o? Dönerleri alır, şeyleri alırken mi? Başka açıklaması yok çünkü.
Arabanın altında olabilir mi diyeceğim de. Abi nerede bu? Nereye koyduk ya? Allah'ım çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım. Düşürdük mü yoksa biz bunu?
Ben Air'in kumandasını bunu da iade edeceğiz.
Yoksa aralar aralar mı kaçtı? Bak orada var biliyor musun? Bir dakika. Aralara bir bakalım.
Of. Neyse ben bir arayacağız mecbur yani. Ya da geldiğimiz yollara geri gideceğiz. O marketten alışveriş yapmıştık. Orada düşme imkanı bir saniye. Ben elime almadım ki Air kumandasını.
Ben ama bu Ege kumandası içerideydi.
Dur neyse.